Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Baba.
Bugün sizlere bizim bahçemizi tanıtacağız.
Sizlerle. Baba.
Şurada dut ağacı var.
Evet.
Dutlar çıkıyor yaz gelince.
Baba. Burada da yapraklar var.
Baba. Burada yapraklar var.
Baba. Baba.
Burada ise şöyle göstereyim. Pembe bir gül.
Evet var. Burada da var arkadaşlar. Burada da pembe gül var. Burada yapraklar var.
Ama daha bir açmış.
Burada da küçük çiçekler açıyor. Kurumuş. Burada kayısılar var. Burada da yaprak.
Bu kayısı ağacı.
Evet arkadaşlar, burada da çiçekler açıyor.
Nisa. Maydanoz.
Gördüğünüz gibi mor mor.
Maydanoz soğanlı.
Burada da soğanlar var.
Şurada ise
Evet arkadaşlar, burada da soğanlar var. Burada kırmızı gülümüz açıyor.
maydanozları göster. Şurada ise maydanozlar var. Şöyle yakından göstereyim. Maydanozlar. Şurada ise mor bir çiçek var.
Abla, burada bir sürü yaprak var. Bir şeyler var.
Bilmiyorum.
Gelelim buraya.
Burada tamam, hadi göster. Şimdi sizlerle birlikte oyun oynayacağız.
Evet.
Hadi gelin oyun oynayalım. Ne oynayalım?
Top oynayalım.
Hayır, çimende top oynamayalım. Ne oynayalım?
Yok yok, top oynayalım. Ya bir şey olmaz.
Hayır hayır.
Baba.
Şu an sen ne biliyorsun?
Baba.
Nisa. Yerden yüksek oynayalım mı?
Baba. Evet. Ha. Baba. Arkadaşlar, burada da gördüğünüz gibi kırmızı gül açmış. Burada daha da güzel açmış. Gördüğünüz gibi size yakından göstereyim.
Şurada ise bir pişo var.
Burada küçük kardeşimiz var. Adı Deniz.
Burada ise kardeşimiz Deniz.
Mehmet Deniz. Burada ise ablam var.
Baba. Şeval Ercin Çiftçi.
Evet.
Nisa söyle kendini tanıtsın. Nisa.
Hadi burada da çekelim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da gül ölmüş. Burada yapraklar var. Burada ise güller var. Burada da var. Burada da yapraklar var. Burada bir sürü yapraklar var.
Nisa.
Göstereyim size. Bakın böyle.
Söyle ki bahçemizin güllerle kaplı.
Da patlatınca kırmızı oluyor ama daha küçükler.
Bahçemizin önü güllerle kaplı.
Evet.
Şurada da şöyle açmamış bir kırmızı gül var.
Arkadaşlar burada da bizim oturma bankımız var.
Burada ise 3 yapraklı yoncalar var. 3 yapraklı yoncalar.
Burada var. Çiçek var.
Şimdi geliyoruz.
Burada akasyalar var.
Akasya.
Burada akasyalar.
Yukarıda akasyalar var. Şu an oturacağız. Akasyanın arkadaşlar yerlere bakın. İşte dökülmüş burada akasya. Bak kardeşim gel. Şimdi ise biz ön bahçeye doğru gidiyoruz.
Burada gördüğünüz gibi güller var arkadaşlar. Burada da ah elime bak. Kırmızı güller var bir tane. Burada da beyaz gül var gördüğünüz gibi. Burada da bir sürü kırmızı gül var.
Burada ise bir tane kozalak ağacı var.
Evet.
Şöyle gösterelim.
Arkadaşlar buraya geçiyoruz.
Şimdi biz ön bahçeye geçtik. Burası bizim ön bahçe.
Burada yapraklar var. Burada da yapraklar var. Burada pembe gül var.
Şurada gösterelim.
Yaprağı dökülmüş. Burada da kırmızı güller var.
Bir saniye arkadaşlar.
Burada da pembe iki tane gül var. Burada da sarı güller var.
Burada ise güller, kırmızı güller.
Burada kırmızı.
Burada ise sarı güller. Burada da kırmızı güller var.
Arkadaşlar size bakın çok açmış.
Şöyle gösterelim.
Çok açmış. Burada da var bir tane ama
Burada üzüm yaprakları var.
bundan da
Şurada ise güzel bir pembe gülümüz var. Şurada da açmamış bir pembe gül.
burada da pembe gülümüz var.
Pembe değil ki o, kırmızı.
Burada ise Açmış kırmızı güllerimiz var. Arkadaşlar burada da kırmızı güllerimiz var.
Şeval sen çeksene.
Tam açmış, tam açmamış var.
Sen çek.
Burası ise asma ağacı.
Evet.
Üzüm asması.
Burada naneler var arkadaşlar.
Annesini.
Nane.
Nane. Bir de topu getir. Şu an biz topumuzu almaya gidiyoruz.
Evet. Baba! Arkadaşlar burada oturma bankımız var gördüğünüz gibi. Burada. Arkadaşlar burada da pişo var.
Kara hindiba.
Gördüğünüz gibi büyük, büyük kara indiva var.
Kara hindiba.
Burada da birileri yaprakları koparmış, güllerin hepsini yaprağını buraya atmış. Gördüğünüz gibi. Burada da pembe bir yaprağı da.
Burası ise bank.
Bu bizim incir ağacımız. Büyük. Burada çam ağacımız var. Burada da yapraklar var. Gördüğünüz gibi.
Burada ise uzun şöyle yapraklar var. Burası ise bank.
Arkadaşlar
Bank şurası. Burada ise yapraklar var. Bankın üstünde yapraklar.
burada çiçekler var. Burada ise lambamız var geceleri. Açıyor.
Gece yanan bir lamba.
Burada güller var ama tam açmamışlar, daha küçükler.
Şöyle lastiklerin içinde.
Evet.
Burada ise sığınak gibi küçük yerler var.
Evet, lastikler var.
İçine bazı şeyler koyuyorlar. Gel göstereyim şurayı.
Burada ise saksı var. Burada çiçekler dikiliyor.
İçinde bir çiçek var ama adını bilmiyoruz.
Evet. Bakın arkadaşlar buraya bakın.
Şurada ise bir bahçe var.
Çok güzel. Bakın görüntüsü çok güzel. Burada
Şu
da çiçekler var.
dokunmayın ya. Bu biraz belki burada birileri bahçe yapmış bir şeyler.
Buraya birileri bahçe yapmış. Bir şeyler dikmiş.
Ve şimdi biz geri döneceğiz.
Evet.
Arka tarafta.
Arka tarafta var arkadaşlar.
Arka tarafa gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi
Şeval biraz.
burada çiçekler var. Bakın orada arkadaşlar kuş var. Yusufçuk var.
Bakın burada ise bir başka bina var.
Arkadaşlar bakın burada Yusufçuk var. Gördüğünüz küçük kuşlarda.
Yusufçuklar.
Evet, yemek yemeye gelmiş.
İşte buraya bizim güllerimiz.
Turuncu gibi bir renk.
Evet. Burada beyaz güller.
Aa, şu sim kartı.
Arkadaşlar şu an yerde biz sim kartı bulduk.
Arkadaşlar burada beyaz güller.
Ama geri yerine bırakıyoruz.
Bir soğanları var. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum.
Arkadaşlar burada beyaz güller. Şurada var.
Şurada biraz beyaz gül var.
Burada kırmızı güller var.
Beyaz güller.
Burada
Ise
arkadaşlar burada da yapraklar var. Burada güzel kırmızı güllerimiz var.
kırmızı güller.
Arkadaşlar burada çiçekler var. Burada kırmızı gül açıyor.
Şimdi ise biz yine dönüp ön bahçeye gidiyoruz.
Burada çiçekler var. Şöyle.
Nane mi?
Arkadaşlar burada asma yaprağı var yine. Sonra şu yerde böyle bir anne var.
Nane var. Durun size bir bakın şöyle göstereyim.
Naneler bu tarafta.
Koparma.
Arkadaşlar burada da nane var.
Ah, bir yaprak kopardım.
Şurada
Neyse yine topluyorum.
arkadaşlar.
Arkadaşlar burada çiçekler var. Gördüğünüz gibi burada da açmış çiçekler var. Ağaç var burada. Kozalak ağacı burada da kozalak ağacı. Burada da güller yetişiyor. Burada bir şey var ama adını bilmiyorum. Burada çiçekler var. Çiçekler yetişiyor. Burada da bu kozalak ağacı.
Biz şu an ön bahçeye doğru gidiyoruz.
Kozalak ağacı.
Burada bir oturma bankı var.
Burası.
Şurada bir oturma bankı var.
Burada büyük bir taş var.
Biz ön bahçeye gidiyoruz.
Burada büyük bir taş var. Arkadaşlar burada çiçekler var. Burada arabalar, taksiler var. Çiçekler var.
Hadi.
Arkadaşlar burada köyde kesiyorum. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Zile basın. İlk önce anından haberdar olun.